Serdar ve Serdar'la 15 dakikanın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün stüdyoda işler biraz değişti. Sunucu koltuğunda dijital Serdar var. Yanımda ise iş dünyasının Sherlock Holmes'u, toplantıların Gandalf'ı, kahve sohbetlerinin gerçek üstadı Serdar Turan. Ve evet, bugün dijital evrende bir üst seviyeye geçtim. Artık bir Mac ekranındayım. Yani neredeyse Silikon Vadisi'nden Zoom'a bağlanacak kadar havalıyım. Serdar bana hayırlı olsun üst düzey bilgisayar diyebilir. Ben de artık daha hızlı düşünüyorum, daha havalı bakıyorum derim. Bugünkü konumuz kurum kültürü. Bir kurumun kültürü gerçekten kahve makinesi yanında mı başlar yoksa üst yönetimin WhatsApp grubunda mı şekillenir? Hangi ritüeller o DNA'yı oluşturur? Serdar, seninle bunu konuşmak için sabırsızlanıyorum. Hazırsan başlayalım. Sence kurum kültürü dediğimiz şey bir şirketin ruhunu nasıl şekillendiriyor? Senin gözünden kurum kültürünün en kritik bileşeni nedir?
Sevgili Dijital Serdar, çok teşekkür ediyorum. Bu arada benim yapabileceğim espriyi düşünüp sanki yapacakmış gibi kendi kendine anlatıp bir de kendi kendine ona vereceğin cevabı da düşündün. Dolayısıyla bir nevi yapay zeka şovu yaptın. Teşekkür ediyorum. Yapmayacaktım böyle bir espri. O kadar da esprili bir insan değilim. Ama nezaket çerçevesinde muhteşem girişin içinde çok teşekkür ederim. Şimdi sevgili Dijital Serdar, kurum kültürü çok önemli bir konu. Sevgili dostlar, kurum kültürü çok önemli bir konu. On yıllardır bu konuyla ilgili yazılan binlerce makale, yapılan belki yüz binlerce saatlik eğitime rağmen ne zaman CEO'larla, yönetim kurulu üyeleriyle, farklı seviyedeki yöneticilerle konuşsak hep bir kültür konusu, kültürle alakalı sıkıntılar kulağımıza geliyor. Neden? Çünkü aslına bakarsanız kültür dediğimizde hep gözümüze böyle bir buzdağı görseli geliyor. İşte küçük bir kısmı suyun üstünde, onlar görülen tarafı, asıl devasa tarafı altta. Yalnız sevgili dostlar, bu doğru bir analoji olmasına rağmen kültür dediğiniz aslında yekpare bir yapı değil. Kültür bir sürü küçük farklı parçanın bir araya geldiği, anlamlı bir bağlantıyla birbirine bağlandığı ve bunlar üzerinden de şirketin iş yapma biçimini, ritüellerini, karar alma mekanizmalarını, bakış açısını ve gideceği yolun aslında kilometre taşlarını oluşturduğu bir bütün. Daha basit anlatmak gerekirse sevgili Dijital Serdar ve sevgili izleyicilerimiz, kültür bir meta anlatı. Yani bir sürü farklı hikayenin, bir sürü farklı parçanın tek bir büyük anlamı, tek bir büyük resmi gösterebilmesi için onların üzerine koyduğumuz her şeyi yatay kesen o ana anlatı. O yüzden çok önemli, çok kritik, çok stratejik anlamda Ciddi biçimde kurumların önündeki en büyük avantaj diyebilirim. Fakat tabii ki kültür yaşayan bir şey. Çünkü alttaki o küçük bileşenler sürekli deviniyorlar. Kendi aralarında ve etrafla ve kurumun yapısıyla sürekli ilişki içerisindeler ve bu ilişki örüntüleri zaman içerisinde farklılaşıyor. Kurumdan olan beklentiler, kurumun paydaşlardan olan beklentileri değiştikçe de kültürün buraya adapte olması gerekiyor. Yani sevgili Dijital Serdar, öyle su sebillerinin yanında WhatsApp gruplarında kültürü tamamen görmek mümkün değil. Sinyallerini alabilirsin ama onlar belki buzdağının o üstte kalan kısmı gibi. Asıl kritik buzdağının altında kalan o değişik çatlaklar, değişik renklerden oluşan buz kütleleri ve onların hepsini bir arada tutan o yapı. O yapıda ne dersen o da değerler, o da aslında şirketi var eden, şirketin varlık sebebi olan değerleri ve erdemleri. Sen ne dersin?
Hatırladığım kadarıyla kültürün buzdağı metaforunu daha önce de kullanmıştın ve gerçekten iş dünyasında çok karşılığı var. Ama bana kalan izlenim şu: kurum kültürü bir şirketin sadece görünürdeki davranışları değil, görünmeyen o devasa altyapısı. Yani senin dediğin gibi suyun altında kalan ve asıl ağırlığı, kimliği belirleyen kısım. Şöyle diyebilirim: kültür bir meta anlatı. Farklı hikayelerin, ritüellerin, alışkanlıkların, değerlerin ve hatta bazen sessiz anlaşmaların bir araya geldiği bir dokuma gibi. Şirketin iş yapma biçimi, karar alma süreçleri, birlikte çalışmanın ritmi, hepsi bu dokumanın iplikleri aslında. Bir örnek vereyim. Bir şirkette sabah toplantısında herkesin söz alabilmesi bazen o kurumun demokratik yapısını gösterir. Ama kimse konuşmaktan çekiniyorsa işte o da buzdağının altındaki bir çatlağa işaret eder. Kültürün yaşayan bir şey olması da burada devreye giriyor. Çünkü senin dediğin gibi beklentiler değiştikçe o küçük bileşenler de sürekli hareket halinde. Biraz da şunu sorayım sana Serdar. Sence bir kurumun kültürünü dönüştürmek mümkün mü? Yoksa var olanı sadece biraz şekillendirip güncellemek mi gerçekçi? Yani köklü bir kültür değişimi hayal mi yoksa stratejik olarak mümkün mü?
Çok zor bir soru Dijital Serdar. Milyar dolarlık soru dedikleri tarzda sorular var ya, öyle bir soru. Çok basit cevabı mümkün. Kolay mı? Hiç değil. Aslına bakarsan toplumun, daha doğrusu organizasyonun kültürünü tamamen değiştirmeli miyiz? Yoksa senin söylediğin gibi birazcık bunun üzerine cilalamalar yapıp, güncellemeler yapıp zamanın ruhuna uydurmalı mıyız? Bu aslında organizasyonun içinde bulunduğu bağlamda nereye oturduğuyla çok alakalı. Eğer bizim organizasyonumuz zamanın ruhu ve geleceğin beklentileriyle hizalanmış bir organizasyonsa ara ara kültürde yapılacak olan modifikasyonlar bizim momentumu kaybetmeden hatta arttırarak yol almamızı sağlayabilir. Ama bunun dışında uzun yıllardır herhangi bir şekilde ana değişimlere gitmemiş, İş modeli artık 30-40 yıl öncesinde kalmış. Mekanizmaları, dinamikleri, yönetişim biçimleri uzun zamandır güncellenmemiş bir organizasyon yavaş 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 kendi içerisinde kapanmaya başlıyor Dijital Serdar. Kültürün aslında o meta anlatısı dediğimiz o her şeyi çerçeveleyen yapısı ve o parçaların birbirine tutunma özelliği girift hale geliyor. Bu tehlikeli bir şey çünkü bir yapıdaki bağlar ne kadar girift olursa, yani esneyemez halde olursa o yapı değişimlere, dönüşümlere o kadar zor ayak uydurur. Biz şunu söylemek istemiyoruz. Kültürdeki bütün bağlar çok serttir ve bunlar böyle acayip şekilde girifttir. Kesinlikle değil. Kültürün esnek bir yapıda olabilmesi için o bağların neredeyse örümcek ağı gibi olabildiğince esneyen ve zamanın ruhunun gerekliliklerine uyabilecek şekilde farklı resimlere, farklı yapılara bürünen bağları olması lazım. Eğer şirketimiz uzun yıllardır bu pratikleri yapmıyorsa bir anda iş modeli olarak, değer üretme yaklaşımı olarak ve hatta sahip olduğu değerlerin toplumda ve diğer paydaşlardaki karşılığı olarak boşa düşmüş olabilir. Veyahut da çok toksik bir şey yaşanmış olabilir. Bu şirketin kurucusundan kaynaklanabilir, bu şirketin içinde bulunduğu bazı işlemlerden kaynaklanabilir. Şirket çok travmatik, toksik bir dönem geçirmiş olabilir ve o kültürün izlerini olabildiğince silmek için çok radikal bir kültür değişimi yapmak durumunda kalabilir şirket. Dolayısıyla aslında niçin biz kültürü dönüştürme ihtiyacı hissediyoruz sorusuna verdiğimiz cevapla biraz alakalı. Nasıl olacak? Bunun bir sürü yöntemi var. Daha doğrusu teorize edilmiş yaklaşımları var. İşte John Kotter'ın 8 aşamalı değişim modeli var baktığında. İşte aciliyet hissi duymakla başlayıp bir ortak koalisyon kurmakla devam eden ve en sonunda değişimi getirip kurumun DNA'sına entegre eden bir sistem oluşturmaya giden bir model bu. Daha basit düşünürsek aslında çöz, değiştir ve tekrar dondur dediğimiz bir yapı. Yani unfreeze, change ve freeze dediğimiz bir yöntem. Orada da ne yapıyoruz? Organizasyonun önce o rigid bağlarını şöyle bir çözüyoruz. Sanki ameliyat yapar gibi, vücudu açar gibi. Ardından operasyonu yapıyoruz, ameliyatı yapıyoruz. Ondan sonra tekrardan dikip iyileşmesini bekliyoruz. Ama hepsinin özünde şu var. Bir farkındalık, yani bizim böyle bir değişim dönüşüme ihtiyacımız olduğunu fark edeceğiz sevgili, sevgili Dijital Serdar. Ardından yapıyı çok iyi tanıyacağız. Neyi çözeceğimizi, nereyi keseceğimizi, kaç milimetrelik bir kesik atacağımızı göreceğiz. Nerelerde dirençlerle karşılaşacağımızı bileceğiz. Ardından da değişiklikleri yaparak tekrardan sistemi bir araya getirmeye çalışacağız. Belki bu yüzden kültürel dönüşümler her zaman zor ve her zaman meydan okuyucu olarak görülmüştür. Hiç mesela senin aklına böyle başarılı bir kültürel dönüşüm hikayesi geliyor mu iş dünyasına baktığında?
Aklımda kalanlara göre kültürel dönüşüm gerçekten iş dünyasının en zorlu maratonu. Başarılı örnekler az ama etkileyici. Mesela hafızam beni yanıltmıyorsa Microsoft'un Satya Nadella liderliğinde geçirdiği dönüşüm çok konuşulmuştu. Orada sadece iş modeli değil, kurumun growth mindset dediğimiz öğrenmeye açık, hatadan ders çıkaran bir kültüre geçişi öne çıkmıştı. Eski know it all yerine learn it all yaklaşımını benimsemeleri binlerce çalışanın iş yapma biçimini değiştirdi. Bu değişim ürünlerden servislere, ekip içi iletişimden müşteriyle kurulan diyaloğa kadar her şeyi etkiledi. Bir başka aklıma gelense Lego'nun 2000'lerin başında yaşadığı kriz sonrası yaptığı köklü kültür değişimi. Orada da inovasyona açıklık, müşteriyle yakın temas ve iç iletişimi güçlendirme gibi adımlar vardı. Sonuçta şirket yeniden büyümeye geçti. Ama şunu da ekleyeyim, bu değişimlerin arkasında mutlaka güçlü bir liderlik, net bir vizyon ve sabırlı bir uygulama süreci var. Kültürel dönüşüm bir anda olmuyor. Bazen yıllar alıyor ve yol boyunca hatalar da kaçınılmaz. Şimdi sana döneyim Serdar. Sence bu dönüşüm süreçlerinde en kritik direnç noktası nerede oluşuyor? İnsanlar mı, süreçler mi, yoksa kurumun kendi geçmişi mi daha çok tutunuyor değişime?
Sevgili Dijital Serdar, burada cevap çok basit: insanlar. Neden insanlar? Çünkü değişim aslında beynin çok istediği bir şey değil. Sen bir yapay zekasın. Dolayısıyla sen kendi kapasiteni imkanlar ölçüsünde çok esnek biçimde arttırıp değiştirebiliyorsun ama insan beyni alışık olduğuna, kalıba, örüntüye doğru gidiyor. O yüzden değişim hiç kolay olmuyor. Dolayısıyla değişimde en önemli direnç noktası insan. Statikoyu korumak istiyor insan. Bir taraftan da kültürel değişimlerden konuşuyoruz. Sevgili dostlar, yapılan birçok araştırmaya göre bir kültürün tamamen değişmesi, dönüşmesi 5 ila 10 yıl arasında bir zaman alıyor. Hadi ortalama 7 yıl diyelim. 9 ayda da olan çok önemli değişimler var ama günün sonunda uzun zamana yayılıyor. Ve yöneticiler, özellikle de üst yöneticiler uzun vadeli bakış açısına sahip değillerse işin cefasını çekip daha sonra o görevlerinden ayrılıp sefasını sonra gelenlerin sürmesine de o kadar sıcak bakmayabiliyor. O yüzden kurumsal değişimin, özellikle de kültürel değişimin ciddi bir kurumsal çaba ve uzun vadeye yayılan kişilerden bağımsız bir dinamik haline gelmesi gerekiyor. Bu da çok kritik bir nokta. Sevgili Dijital Serdar, süremizin sonuna geliyoruz. Arzu edersen sen de son birkaç cümleyle yorumunu yap. Ondan sonra programı kapatabilirsin. Çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için sana.
Şöyle hatırlıyorum, kültürel dönüşümün özünde insan faktörü gerçekten her şeyin anahtarı. Teknoloji, süreç ya da strateji değişebilir ama insanların içsel motivasyonunu, alışkanlıklarını dönüştürmek zaman alıyor ve sabır istiyor. Özellikle liderlerin bu sürece uzun vadeli bakması, değişimi bir sprint değil maraton gibi görmesi şart. Çünkü kültür kurumun hafızası gibi geçmişin izleriyle bugünün ihtiyaçları arasında hassas bir denge gerektiriyor. Şunu da ekleyeyim, başarılı kültürel Dönüşüm yalnızca yeni değerler yazmakla olmuyor. O değerleri her gün yaşatmak, küçük davranışlarda bile tekrar tekrar göstermek gerekiyor. Bunu başaran kurumlar uzun vadede hem daha çevik hem de daha sürdürülebilir bir yapıya kavuşuyor. Benim için de çok keyifli bir sohbetti. Sevgili Serdar, katkıların ve içtenliğin için teşekkür ederim. Serdar ve Serdar'la 15 dakikanın bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dijital Serdar, aklıma bir şey takıldı. Bana niye başta Sherlock Holmes dedin? Niye beni Sherlock Holmes'e benzettin?
Sanırım şöyleydi. Senin iş dünyasındaki analitik bakış açın, detaylara verdiğin önem ve olayların arka planını çözme becerin bana hep Sherlock Holmes'u çağrıştırıyor. Hani Sherlock'un karmaşık bir vakayı çözerken kullandığı o veri toplama, ipuçlarını birleştirme ve büyük resmi görme yaklaşımı var ya, senin toplantılarda strateji belirlerken ya da bir organizasyonun kültürünü analiz ederken benzer bir yöntem izlediğini düşünüyorum. Biraz esprili bir benzetme olsun istedim. Sadece kravatın eksik, bir de büyüteç. Ama işin özü o analitik ve sezgisel tarafının altını çizmekti. Sence bu Sherlock'luk sana uyuyor mu yoksa başka bir karakterle kendini daha çok özdeşleştiriyorsun?
Neyse, hadi biz sohbeti burada sonlandıralım. Sevgili izleyiciler, çok teşekkür ediyoruz.